Gene bu kafa karıştırmak için deniyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerin yazılmasına izin vermedi, yasakladı. Bu doğru mudur? E, bu doğrudur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir dönem hadisleri yasakladığı, yazılmasını yasakladığı doğrudur. Şimdi bunu diyorlar ki alimler, ilk vahiy indiği dönemde. Mekke'de gene geçen bir internette bakıyorum, birisi diyor ki işte yazı vesaire bilinmeyen bir beldeydi. Arap, işte Arapça zayıf, kötü bir bedevi diliydi. Arapça hem Kur'an-ı Kerim indiği dönemde hem de şimdi dünyadaki en sağlam dil Arapçadır. Kur'an-ı Kerim nazil olduğu dönemde de en gelişmiş dil gene Arapça idi. E, kuralları oturmuş bir dil idi. E, ki onun üzerine duracağım inşallah. Hatta bu dil ile alakalı bir program yaptım. Arapçanın e, en sağlam dil olduğu üzerine. E, daha doğrusu dil mevzu üzerine o Arapça mevzuundan da bahsetmiştim. Arapça ve bu yani sadece hani ben Müslümanım, Kur'an'da Arapça onun için söylediğim bir şey değil. Dil üzerine böyle biraz e, hani bir bilgi edinmiş insanların aşağı yukarı ittifak ettiği bir e, durumdur. Arapçanın en sağlam dil olması, en kuvvetli dil olması dünyada. E, ve bu mesela Batı dillerine bakın. Şimdi denir ki İngilizce'de yüzde yirmi beşi Yunancadır İngilizcenin mesela. Yüzde elli altmış e, Germen dilleri vardır. Latin dilleri vardır içinde. Diğer bütün dillerden kelimeler almıştır. İngilizce mesela derleme bir dildir. Öbür dillere bakınız, Latince kaybolurken hem İtalyanca içinde, İspanya, İspanyolca içinde, Fransızca mesela üç dilin karışmasından olan bir şey Fransızca. Ee, yani Avrupa'daki şu anda bütün diller karmadır. Yani Latince, Yunanca vesaire çeşitli dillerin karışmasından meydana gelmiş ve bunların teşekkülü on iki, on üç, on dördüncü yüzyıllardır o dillerin bir şekil alması. E, hepsi çok yeni dillerdir. Yani Arapça hepsinden daha kadim bir dildir ve Arapçanın bir özelliği var.
E, Arapça hakiki dildir. Şimdi bu hakiki dil mevzu şöyle. Buna gene dil mevzunda bahsetmiştim. Ee, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Adem'e isimleri öğrettiğini bildiriyor. Yani isimleri öğreten Allah'tır. Eşyanın ve fiillerin isimleri vardır. E buradan diyorlar ki alimler isim ile müsemma arasında, yani isimle isimlendirilen arasında bir zaruri ilişki olmalı diyorlar Allah öğrettiğine göre. E, ve Arapçada o şekilde bir özellik var. Şimdi bir e, satranç tahtası düşününüz, bir karenin üstünde oturuyorsunuz. Bir kelimenin tam üstüne oturduğu bir mana vardır, bir çağrışım alanı vardır. Bir de o kelimeyi meydana getiren harfler vardır. Bir karenin üstünde oturuyorsunuz. O kare mesela e, felaka. Felaka çatladı demektir. Fe, lam ve kaf. Üç tane harfi var. Hemen biraz yana gidiyorsunuz. Felaha diyor. Felaha zorluğu yararak kurtuluşa erdi demektir. Biraz bir kare yana gidiyorsunuz. Saleha diyor. Saleha kurtuldu demektir. Bu Arapçada hep kabul edilen bir şeydir. Harfler ile mana arasında bir kuvvetli bağlantı vardır. Eğer harfler birbirine benziyorsa mana da benzer. Mesela feteha, sonra gidiyorsunuz işte o açtı demektir. Hani Fatih diyoruz ya Sultan Mehmet'e. E, harflere göre bir mana vardır ve Arapçanın e, Bedevilerin dili, yani başka dillerle karışmamış olan Bedevilerin dili en sağlam Arapçadır. En güzel Arapça Bedevilerin dilidir. Evet, e, dönelim oradan. E, Arapça sağlam bir dildir bir kere. Yani Kur'an-ı Kerim en sağlam dil üzerinden gelmiştir. Arapça üzerinden gelmesi Kur'an-ı Kerim'in e, onun zayıflığı değil, aslında e, kuvvetlendiren bir şeydir. Yani en sağlam e, kitap en sağlam dil üzerinden gelmiştir. E, yazı var mıydı? Kur'an-ı Kerim e, nazil olduğu zaman, yani İslam'ın ilk döneminde Mekke'de yazı biliniyordu. Daha önce de biliniyordu. Mesela Abdülmuttalip Huzaalılarla bir anlaşma yapmış yazılı olarak. Bunu getiriyor Huzaalılar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle ufak tefek değişikliklerle yeniliyor. Ta dedesinin yaptığı anlaşmayı. E, gene herkesin bildiği Kabe'de Muallakatu Seb'a vardır. Yedi asılmış şiir.
Arapçada e, bu Araplar arasında hitabet şiir çok o dönem çok revaçtadır ve en güzel şiirleri yazıyorlar ve onu Kabe'nin duvarına asıyorlar. En güzel yedi şiiri muallakat-ı seb'a deniyor. Yedi asılmış olan şiir demek. Yani yazı biliniyor. Ancak yazı bilen oranı toplam e, bu tarihçiler diyorlar ki on yedi kişi Mekke'de biliyordu yazıyı. Medine'de de böyle on üç ile on beş arası yazı bilen vardı deniyor. İslam ilk geldiği dönemde. Ee, gene bir mühim şey var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk zamandan itibaren vahyi, yani Kur'an-ı Kerim vahyini yazdırmıştır. Hatta hicret ederken dahi Hazreti Ebu Bekir yazı bilir. Hicret ederken dahi yazı malzemesi yanında vardır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yazı malzemesinden hiç uzak kalmamıştır. Hep vahiy geldiği zaman onu hemen yazdırmıştır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi İslam'ın ilk döneminde e, hadisleri bir dönem yazdırmıyor. Yani diyor ki sizden kim diyor e, yanında. Efendim biraz sonra o hadis-i şerifi bulup böyle kelime kelime nakledeyim. Ee, evet, benden bir şey yazmayın diyor. Yani Kur'an dışında bir şey. Kim benden Kur'an'dan başka bir şey yazdıysa onu imha etsin. Benden, bu Ebu Said el-Hudri rivayet ediyor. Kur'an'dan başka bir şey yazmayın. Kim öyle bir şey yazdıysa imha etsin. Ancak benden rivayette bulunun, yani şifahi söz ile rivayette bulunun. Bunda bir mahsur yok. Yani hadisleri yazmayı yasaklamış Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir dönem, ama hiç benden hiç hadis diye bir şey söylemeyin dememiş. Benden şifahi rivayette bulunun diyor. Bunda mahsur yok. Ancak kim bilerek bana yalan nispet ederse ateşteki yerini hazırlasın. Yani sadece Kur'an yazılacak bir dönem. Kur'an'dan başka bir şey yazılmayacak. Ama benden sözlü olarak hadis rivayet edin ama orada da doğru olsun söylediğiniz şey. Kim benim söylemediğim, yani benim adıma bir söylemediğimi bana söyletir, bir yalan söylerse sözlü hadis rivayet ederken o da ateşteki yerini hazırlasın. Yani doğru cehenneme gidiyor ona göre. Şimdi e, buraya baktığımız zaman e, bu sabit bir şeydir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir dönem e, Kur'an'dan başka bir şey yazdırmamıştır. Bu Başka şahıslardan da geliyor bu e, yasaklama. Ancak e, İbrahim Canan diyor ki dikkat edilirse diyor çoğunlukla vahiy katip, vahiy katiplerine diyor yasaklanmıştır. Başka bir şey yazma. E, ve burada alimlerin e, ortak görüşü diyorlar ki ilk dönemde e, bir topluluk düşünün ilk defa Kur'an'la karşılaşıyor. Yani Allah'ın vahyiyle karşılaşıyor. E, şimdi zihinlerde başka bir şeyle karışmaması lazım. Ve vahiy yazdırılıyor. Eğer hadisler de yazılırsa toplum içinde Kur'an, hadis birbirine karışabilecektir. Bu sebeple ilk dönemde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yasaklıyor hadis yaz, hadisleri yazmayı. Ama şifahi olarak rivayet edin diyor doğru olmak kaydıyla. Zaman geçip de insanlar artık Kur'an nedir, hadis nedir, işte zihinlerde birbirinden ayrıldığı zaman, tebeyyün ettiği zaman artık böyle aşikar olarak ayrılabiliyor artık. İnsanlar Kur'an'ın üslubunu tanıdı. Nasıl rivayet edeceğini ayeti, hadisi nasıl rivayet edeceğini öğrendi. Ha, bundan sonra e, hadislere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yazmaya da bazılarına izin veriyor. Hatta şöyle bir şey var. Şimdi sadece bu hadise baksak Kur'an'dan başka hiçbir yazılmış olmaması gerekir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde. Halbuki yazılı birçok şey olduğunu görüyoruz ki e, bir kitap var. E, bunu Muhammed Hamidullah El Vesaikus Siyasiyeh diye, siyasi vesikalar diye üç yüz kadar vesika toplamış. E, bunun içinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mektupları, valilerine emirleri e, ki birçok sebeple yazılmış yazılar var. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisi hayattayken Kur'an'dan başka üç yüz kadar vesika yazdırmıştır da. Yani bu kesin bir, yani hiçbir zaman bütün hayatı boyunca hiç hadis yazmayın böyle bir şey yok. İkinci bir tarafı var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı şahıslara da e, yazı, yani hadisleri yazmalarına izin vermiştir. Mesela hafızasından şikayet edenlere, yani ben aklımda tutamıyorum, ezberimde tutamıyorum diyenlere sağ elini yardıma çağır, yani yaz diye tavsiyede bulunmuştur. Abdullah bin Amr bin As mesela radıyallahu anh, e, o diyor ki o bir ara yazıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan işittiklerini. Sonra diyorlar ki Ya şimdi sen Resulullah'ın her söylediğini yazıyorsun ama o da bir insandır. Hani öfkeli hali olur, rıza hali olur. Her dediği yazılır mı yani? Bak bu din olarak kalacak. O da gidip soruyor. Diyor ki ey Allah Resulü bana böyle diyorlar. Diyor ki yaz. Allah'a yemin olsun diyor. Şu ağzımdan diyor haktan başka bir söz çıkmaz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, öfkeli halde dahi haktan başka bir şey söylemez. Yaz diyor ona. E, Enes radıyallahu anh ki e, birçok hadis yazmıştır. O diyor ki ben o yazdıklarımı diyor götürdüm Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Dedim ki ben bunları okuyayım sana. E, okudu. Tamam doğrudur. Yani doğrudur dedi. Tasdik etti ki buna arz deniyor. Daha sonra bu sünnet olarak kalacaktır hadisçiler içinde. Gene Hazreti Ali radıyallahu anh'ın kılıcının e, kabzasına bağlı bir tomar var. Yani yazılı bir şeyler var. Diyorlar ki ey e, Ali diyorlar, sen de e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sana has özel bir ilim var mı? Diyor ki hayır diyor, Allah'ın kitabı var diyor. Allah'ın bir kuluna verdiği anlayış kabiliyeti diyor. Ki Hazreti Ali'ye dua etmiş. E, doğru hüküm vermesi için, anlayışlı olması için. Zaten e, hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'a da dua etmiştir. E, ama zaten e, yani peygamberliği Allah nereye vereceğini biliyor risaleti. Zaten aile olarak işte aklın, e, işte anlayışın zaten kuvvetli olduğu bir ailedir zaten. Bu Allah'ın diyor bir kuluna verdiği anlayış var. Bir de şu tomar var diyor, bu sahife var diyor. Orada ne var diyorlar. Değişik zamanlarda sordukları zaman işte şunlar şunlar var diyor. Bazı fıkhi meselelerle alakalı e, hadisler yazılı olarak bir tomarı var zaten Hazreti Ali'nin de. Yani yazılı bir şey var zaten. E, demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir dönem hadisleri yazmayı yasaklamış ama daha sonra e, hadisleri yazmaya kişinin durumuna göre de izin vermiş. Zaten kendisi de Kur'an'dan başka, ki bu Muhammed Hamidullah'ın bulduğu üç yüz kadar vesika, birçok şey zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisi zaten yazdırmıştır da. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Hadisin, sünnetin yani sadece Kur'an değil de kendi hayatı da, yani şöyle bir şeyle tenkit ediyorlar. Diyorlar ki canım her şeyi peygamber nasıl yaptı öyle yapmak istiyor insanlar. Acaba böyle mi olmalıdır? Bir, Kur'an-ı Kerim'de demin okuduğum ayetleri Allah Teala sizin için Allah'ın Resulü'nde güzel örnek var diyor. Bir, yani onu örnek alınız. İki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl yaşadığına bakıyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescit merkezli yaşıyor. Hemen mescidin yanında evleri bitişiktir. Yani hücreler, hanımlarının hücreleri bitişiktir. Hemen mescidin yanında yaşıyor. Mescit sadece şimdiki gibi böyle namaz kılıp hatta aralarda kimi kilitliyor, bir son cemaat yerinde namazını kıl git diyor. Mescit böyle değil o zaman.